Evet arkadaşlar, bugün size bir screen recorder'ı tanıtacağım. iOS 8'ler için 8.1. iOS 8.1.2'ler için veya iOS 8'ler için ben tam olarak bilmiyorum. Apple Store'da arkadaşlar Recordium söyleyelim hemen, şöyle yazılıyor. Recordium. Recordium aslında burada 21 lira. Ama arkadaşlar Recordium V şehirde yanlış yere geldim. Recordium V şehirde buraya yazıyoruz hemen Recordium diye. Hadi ya.
Çok kolay çıkıyor bu cemiyet buldu.
Evet arkadaşlar, dışarıdan ses geliyorsa özür dilerim. Evet arkadaşlar, bu değil. Üstteki bakın arkadaşlar, böyle bir şey. Buradan indire basıyoruz işte. Benimki de şu an iniyor, biraz yavaş. Biraz yavaş yüklenebilir arkadaşlar. Çünkü bayağı büyük bir gigabyte'lik bir şey. Belki de 1.4 GB'tır. Ben de hiç bilmiyorum. Arkadaşlar ben böyle yavaş yavaş abone olunuz, like'a da basınız. Yani benim videolarım aslında çok güzel. Like'a niye basmıyoruz? Ben de onu da anlamış değilim ama. Neyse. İşte iniyor arkadaşlar. Aslında arkadaşlar bunda uygulama da çekebilirsiniz galiba ama galiba ben de biliyorum tam olarak. Bir arkadaşlar hani burada sarı saçlı var arkadaşlar, biraz yaşlı olan. Onun yanında kırmızı saçlı bir tane kız var. O benim annem. Bunu Atakum'da çekinmiştik biz. Evet, o diğer sarı saçlı kadın da benim anneannem. Yanındaki de benim, nasıl desem şimdi, annemin arkadaşlarının çocukları. Evet arkadaşlar, benim sol tarafımdaki biraz en küçük olan erkek kişi de, yani sol tarafımdaki kişi bana sizin izlediğiniz sol taraftaki kişi işte. Erkek benim kardeşim, hatta pastayı üflüyordu orada. Biz üfleme diyorduk ama o yine de üflüyordu falan işte. Neyse.
1 dakika 39 43 42 34. Bu arada arkadaşlar soğudan çekiyorum. 24'ü sildim. Pek işime yaramıyor. Bu arada Skype indirdim. Size tavsiye ederim. SKYPD yazılıyor. Mesaj. Eğer arkadaşlar diyelim ki siz bir tane arkadaşınızla diyelim mesaj video çekiyor. Nasıl şimdi başka dünyalı aynı dünyaya gelmek istiyorsunuz. Yani Hunger Game'e gireceksiniz diyelim. O nasıl görüntülü konuşulur? Hani Skype'den görüntülü konuşabilirsiniz. Skype bilgisayarlarda da var. Messenger de bilgisayarlarda geldi galiba. Ben de tam emin değilim. Messenger'dan da arayıp konuşabilirsiniz. Hem de oynayabilirsiniz. Konuşmayı kapatmadan. Telefondan da gizleyerek konuşmayı oynayabilirsiniz. Skype'da da normal çıkarak oynayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Like basmayı ve abone olmayı da unutmayınız arkadaşlar.